Bugün sizlere benim de üzerimde taşımış olduğum Srebrenica çiçeğinin anlamından bahsedeceğim. Bu çiçeği birçok yerde görmüşsünüzdür. Gerek Srebrenica ile ilgili gerek Bosna ile ilgili birçok yerde denk gelmişsinizdir. Peki anlamı ne? Hadi gelin size bundan bahsedeyim. Bildiğiniz üzere Bosna Savaşı'nın son yılında bin dokuz yüz doksan beşte on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş günü gerçekleştirilen ve dünyanın adeta sessiz kaldığı, Birleşmiş Milletler'in de ortak olduğu bir soykırım yaşandı. Srebrenica soykırımı. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bu acının bir sembolü olarak bir Temmuz iki bin on bir tarihinde Gračaničko Keranje Derneği'nden kadınlar tarafından tasarlandı ve halka sunuldu. Çiçek yapraklarında yer alan beyaz renk masumiyeti, çiçeğin ortasındaki renk olan yeşil umudu, etrafındaki on bir yaprak da on bir Temmuz'da gerçekleşen soykırımı temsil etmektedir. Bir diğer adı da hafıza çiçeği olan bu çiçek Bosna'nın simgelerinden biri. Bosna'da iki meşhur çiçek var. Biri Saraybosna gülleri, diğeri, diğeri Srebrenica çiçeği. Ancak ne yazık ki her çiçek güzel anlam taşımıyor. Bu iki çiçeğin bırakmış olduğu hatıra acı, hüzün ve gözyaşıyla dolu.